Aracın kapısını açtın. Yanına bir arkadaşın geldi. O adama aracında hava atman lazım. Hangi özellikler aracında bulunsun istersin?
İlk sıraya ambiyans aydınlatmayı koyarım. Arabanın kapısını açtığın zaman sana bambaşka bir atmosfer sunuyor. Tabii bundan birkaç sene önce araçlara sonradan eklendiğinde çok büyük kekoluk deniyordu. Ama şu an herkesin vazgeçemediği, bir araba satın alırken ilk aradığı özellik oldu neredeyse. Vallahi yalan yok. Renkli ambiyanslar benim de gözümü boyuyor.
Hangi renk peki Emre favorin?
Ben mor tonlarını tercih ederim ya.
O zaman ben bir tane veriyorum Emre. Geri çıkış asistanı. Arabayı zar zor bir yere park ettin ama nasıl çıkacağını bilmiyorsun. Tuşa basıyorsun, kendi kendine çıkıyor araba.
Benim diğer tercih edeceğim ise alkantara tavan ve spor koltuklar. Özellikle bu kafalıkların koltuğa birleşik olma detayı benim aşırı derecede hoşuma gidiyor. Ayrıca hem içeriye hem de sürüşlere de daha sportif bir hissiyat katıyor.
Bana göre en kullanışlısını veriyorum o zaman. Uzun far asistanı. Özellikle gece yolda giderken karşıdan gelen aracı kendisi tanıyor. Ona göre uzunları kapatıp açabiliyor.
Şu an otomatikte.
O zaman ben otomotiv sektörünün nişini veriyorum. Rolls Royce'un arka koltuklara yerleştirdiği kadeh ve viski şişesi. Onun içinde
Oğlum bunu bonus vermeyecek miydik abi? Rolls Royce'u günde kaç kişi alıyor da bunu veriyoruz, bir özelliği veriyoruz ki biz.
Ya hayır, olacak olsa işte bunu isterdim. Onun içine istersen marketteki en dandik meyve suyunu koy ama yine de sana kendini lüks hissettirir, önemli biri gibi hissettirir. Eğer bir gün bir Rolls Royce alacak olursam bu opsiyonu mutlaka araca ekletirim.
Peki sizin aracınızda en lüks özellik ne? Gelin yorumlarda buluşalım.